Sevgili Havadis takipçileri, sıfır yedi sıfır altı iki bin yirmi üç Sıla Yolu yolculuğumuz başlıyor. Siz değerli takipçilerimiz için e, Sıla Yolu'nu iki bin yirmi üçü e, sizler için değerlendireceğiz. E, Volkan Meral, Sinan Şahinoğlu ve Gür-, ben Gürkan altmış dört e, Sıla Yolu'nda size e, güzergah üzerindeki bilgileri aktarmaya çalışacağız. Sevgili Havadis takipçileri, Sıla yolculuğumuz devam ediyor. Şu anda e, Slovenya'dan Hırvatistan'a geçmiş bulunmaktayız. E, sabah saatlerinde çıkmış olduğumuz Lindau, e, Münih, Salzburg, Villach istikametinden e, Slove-, e, Hırvatistan gümrüğüne kadar ulaştık. E, şu anda e, Hırvatistan gümrüğüne giriş yaptık. Akabinde e, sadece otoban ücreti alındı. E, doksan sent. E, arkamızda peronları görüyorsunuz. Bunun dışında Slovenya'dan Hırvatistan'a girerken herhangi bir polis kontrolü veya pasaport kontrolü yapılmamakta. E, yol gayet güzel. Herhangi bir e, inşaat veya trafik sıkışıklığına karşılaşmadık. Umarız e, izin sezonunda da e, bu şekilde rahat bir yolculuk yapabilirsiniz.
Çok güzel bir yolculuk yaptık. Şu anda en güzel olan yani pasaport çok önemli. Çünkü pasaportunuzu unuttuğunuzda Hırvatistan'a kadar geleceksiniz. Hırvatistan'da geçmiş olacaksınız. Çünkü burada pasaport kontrolü yok artık. Pasaport kontrolünün olmamasıyla Slovenya'dan Hırvatistan'a çok rahat bir şekilde geçebildik. Hırvatistan gümrüğünü geçtikten sonra e, otoban gişeleri var. Burada da e, Gürkan'ın söylediği gibi doksan sent ödüyorsunuz ve Hırvatistan oto-, otobanı başlamış oluyor. Güzel bir yolculuktu. Sadece Slovenya'nın e, Karavanken Tüneli'nden sonra bir çalışma vardı.
Salzburg, Avusturya Salzburg'dan e, Villach'a gelene kadar e, genelde Avusturya otobanı yüzde yüz yirmi kilometre hıza müsaade veriliyor. Ancak e, tabelaların tamamında saatte yüz kilometre hızı gösterdi.
Megakars ailesi olarak Sıla yoluna çıkacak tüm vatandaşlarımıza hayırlı yolculuklar dileriz. Yolunuz açık olsun.
Avusturya'dan çıkmış olduğumuz Sıla Yolu yolculuğumuz e, şu anda e, Sırbistan'da da bir duraklamayla e, mola vermiş durumdayız. E, yolculuk gayet güzel geçti. E, ufaklı tefekli inşaatlar oldu yolda. Ancak uzun süreli bir bekleme olmadı. E, daha önce de belirtmiş olduğumuz gibi Slovenya'dan Hırvatistan'a girerken herhangi bir pasaport kontrolü olmaması e, gayet güzeldi ve trafiği tabii ki de rahatlatmış oldu. E, bunun akabinde Hırvatistan'dan Slovenya'dan Hırvatistan'a girdik. Sıkıntı olmadı. Hırvatistan'dan Sırbistan'a girerken e, ilginç bazı e, olaylarla karşılaştık. İlk etapta Hırvatistan polisi e, bizi durdurdu pasaport kontrolünden sonra. Avrupa Birliği'nden ne kadar para çıkardığımızı bilmek istedi. E, Hırvatistan'a çıkıyor olmamıza rağmen bunu bize sorması ilginç geldi bize. Daha sonra Hırvatistan gümrüğünü geçtik. Sır- Sırbistan gümrüğüne geldiğimizde tekrardan tabii ki Sırbistan gümrüğündeki memurlar da aynı şekilde yanımızda on bin euro veya üzerinde nakit para olup olmadığını sordu. Bunu deklare etmemiz halinde her, herhangi bir sıkıntı yaşamayacağımızı belirtti. Biz de yanımızda on bin euro nakit olmadığını belirttik. E, bu şekilde Sırbistan'a giriş yaptık. Sırbistan'a girdikten sonra yaklaşık e, bir iki üç kilometre boyunca e, yolun gidiş bölümünde inşaat olduğundan e, geliş tarafında yol e, ikiye ayrılmıştı. E, yaklaşık iki üç kilometre sürdü. Bunun dışında şu ana kadar her, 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 herhangi bir sıkıntı olmadı. Herhangi bir zorlukla karşılaşmadık. Şu anda e, Sırbistan'daki e, ilk Ö M F Tankstellesinde bir kısa mola verdik e, ve yaşadıklarımızı sizlerle paylaşmak istedik.
Sırbistan Avrupa Birliği ülkesi olmadığından internetimiz burada geçerli değil. E, isterseniz e, buraya geldiğinizde yani internetsiz de geçebilirsiniz ama Allah göstermesin bir şey olursa kimseyle irtibata geçemezsiniz. E, buradan internet alabilirsiniz. Buradaki benzinciden veya e, sponsorumuz olan Kontel de bu sim kartlarını satıyor. Bir de şu otomatik geçiş sistemi. Bu otomatik geçiş sistemi internetten sipariş verebiliyorsunuz ama verdiğinizde evinize geliyor. E, app indirmeniz gerekiyor. Bu app'i indirdiğinizde ödemeyi de oradan yapmanız lazım. Biz şu anda bunu aldık. <clears throat> Daha doğrusu burada doldurmak istedik. Bizde vardı. Doldurmak istedik. Prepaid kart olduğu için buradaki makine bizim aldığımız e, aleti, yani buradan almadığımız için E, bunu doldurmadılar. Onlara sorduk ne kadar böyle bir alet diye. Böyle bir alet kırk beş euro artı yirmi euro üstüne Guthaben ödemeniz gerekiyor. Yani altmış beş euro. Ama bu kırk beş euroyu ödediğinizde cihaz sizde kalmış oluyor ve otobandan, e, otoban gişelerinde hızlı geçiş sağlamış oluyorsunuz. Bu da bayağı bir vakit kazancına yol açıyor.
Edebilirsiniz. Şimdiden bütün vatandaşlarımıza hayırlı yolculuklar dileriz.
Şu anda Kapıkule'deyiz, Edirne'deyiz. Yolculuğumuz sona ermiş bulunmakta. Memlekete geldik. Sizlere yol güzergahı ile alakalı bilgiler verdik. En son Bulgaristan'da kalmıştık. Bulgaristan'la alakalı Sinan kardeşim söz alacak ve Kapıkule ile alakalı da Gürkan size bilgiler verecek. Buyur.
Bulgaristan'da sürekli gidenler bilir. Geçen sene gidenler, ondan önceki sene gidenler bilir. Ee, Bulgaristan'ın girişten sonra başlayan bir taşlı yol vardı. Yaklaşık bir beş kilometre gibi. O bitmiş şu anda, kalkmış, otoban yapılmış. Ama hala e, bir yaklaşık bir beş kilometre bir sıkıntılı bir alan var. Oradan geçiliyor. E, yol, yazın yol, yoğunlukta nasıl olur bilemiyorum ama e, ondan sonra yaklaşık bir yirmi kilometre yine tek yol. Yollar güzel ama yirmi kilometre açtıktan sonra hiçbir sorun yok. E, Türkiye çıkışına kadar sorunsuz gelebiliyorsunuz. Ama e, iyi bir haber verebiliriz. E, gümrük çalışmaları, gümrük pasaport kontrolü yapılan odalar e, yenileniyor. E, sol taraftakiler komple yenileniyor. Sağ taraftan alacaklar muhtemelen bu sene. E, bir yoğunluk oluşur mu orada bilemiyorum ama e, o iyi bir haber olabilir. Yaza kadar bitmez muhtemelen ama en azından seneye muhtemelen çok daha akıcı olacak. Güzel bir çalışma yapmışlar.
Yüz tarama sistemi aslında önceden varmış. İlk girildiğinde e, arabanın içindeyken kamera o görüntüyü alıyormuş. Ama muhtemelen teknik veya e, ihtiyaca binaen arabadan inilmesi gerekiyor. Yani arabadan her bir bireyin inmesi gerekiyor ve yüzünü kameraya göstermesi gerekiyor. Uygulama yeni ama işlem yeni değil. Bize verilen bilgi bu. E, bunu da belirtmiş olalım.
Ancak şunu da belirtelim, çok hızlı bir şekilde ilerliyor bu. Yani kısa, tabii ki arabadan inmeniz gerekiyor ama çok çabuk ilerliyor. Pasaport kontrol edildiği esnada zaten yüz taraması yapılmış oluyor.
Merhaba arkadaşlar. Şimdiden Sıla yoluna çıkacak arkadaşlara hayırlı yolculuklar dileriz.
Sıla yoluna çıkacak olan vatandaşlarımıza hayırlı yolculuklar diliyorum King Süpermarket adına.
Şimdiden Sıla yoluna çıkacak olan vatandaşlarımıza öncelikle hayırlı yolculuklar dileriz.
Barveria'dan size sesleniyorum. Ee, şimdiden yola çıkacak olan vatandaşlarımız için hayırlı yolculuklar diliyorum hepinize öncelikle.
Ee, çok öncelikle hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ee, anavatan ilk Kapıkule'den, özellikle Avrupa'da yaşayan gurbetçi vatandaşlarımızın ana vatanlarının ilk şehri Edirne. Edirne o anlamda stratejik e, özelliği nedeniyle çok önemli bir şehir. Havadis Haber olarak, Memleket Hep Sıla Yolu iki bin yirmi üç olarak sizleri Kültür ve Turizm Müdürlüğü'nün bu Deveci Han'da on beşinci yüzyıl bu binada ağırlamaktan mutlu oluyoruz. Tabii e, Nisan ayında başlayan Avrupa'da yaşayan gurbetçilerimizin ana vatana e, izinlerini kullanma hareketliliği Mayıs'ın son haftasında e, emeklilerle başlayan, e, sonra okulların eyalet eyalet e, tatilleriyle beraber yıllık izin planlamalarına göre yoğun bir gurbetçi e, ana vatanlarına karayoluyla gelmek için Kapıkule'den, e, Pazarkule'den ve İpsala'daki gümrük kapılarımızdan ana vatanlarına giriyor. Tabii ana vatanlarına girerken e, Edirne gibi bir şehir Osmanlı'ya yaklaşık bir asır payitahtlık yapıyor. E, tarihi bir şehir, kültürel bir şehirle giriş yapıyorlar. Biz de bu yıl özellikle Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımızın karayoluyla on iki saat, on üç saat, on dört saat, on altı saat İngiltere'den, Fransa'dan gelen gurbetçi vatandaşlarımızın özellikle Kapıkule çok yoğun oluyor. İşte Haziran'da başlayıp Kasım'a kadar dönüş trafiğiyle beraber biz de Edirne Valiliğimizin, özellikle Valimiz Sayın Kürşat Kırbıyık, hatta siz bugün geldiniz, dün konuyla ilgili şehirdeki tüm ilgili emniyet, jandarma, gümrük, bütün paydaşlarıyla beraber geniş katılımlı bir toplantı yaptı. Her yıl yapılıyor bu toplantı ve özellikle gurbetçi sezonu dediğimiz, tırnak içerisinde adlandırdığımız Bu sezonda gurbetçi vatandaşlarımızın daha konforlu, daha rahat, hızlı geçişlerini sağlayacak ve o geçiş sırasında herhangi bir olumsuzlukla yaşanmaması için bir dizi güvenlik önlemlerini alınması noktasında kararlar alındı. Tabii e, Büyük Türkiye, ülkemiz her geçen gün güçleniyor ekonomik anlamda, sosyal, kültürel faaliyet anlamında güçlü Türkiye. Tabii gurbetçi vatandaşlarımız Avrupa'da bizi temsil ediyorlar. Biz de onların ana vatanlarına gelişlerinde gerekli kolaylığı, hızlı geçişleri, rahat dinlenme alanları, sosyal tesisleriyle onları kapıda karşılıyoruz. Özellikle Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın Yurt Dışı Türkler Akraba Topluluğu'nun hemen Kapıkule'nin girişinde hem yetişkinlere hem çocuklara yönelik kurduğu sosyal aktivite alanları var. Yine birçok sivil toplum kuruluşunun orada valiliğin koordinasyonunda oluşturduğu alanlar var. Amaç burada uzun bir karayoluyla beraber gelen gurbetçi vatandaşlarımızın daha konforlu bir biçimde bütün sosyal ihtiyaçlarını karşılasın, yeme, içme, tuvalet sorunları gibi bunları en aza indirecek bir dizi çalışma yapıyoruz. Tabii bunun dışında ne yapıyoruz? Bunun dışında vatandaşlarımızın özellikle Edirne kültür turizminin başkenti Edirne'de sahip olduğu, işte en başta Selimiye akla geliyor ama gurbetçi vatandaşlarımız Selimiye tabii. Biz de Avrupa'daki katıldığımız, işte Dornbirn'de katıldığımız kültür fuarında da Edirne'yi kültürel sanatlarıyla, mimari unsurlarıyla anlatıyoruz.
Evet.
Ama biz gönül arzu ediyor ki hani bir gece, iki gece konaklasınlar, Edirne'nin hem gastronomik zenginliğini tatsınlar, hem Selimiye dışında sahip olduğu bu kültürel mirası, mimari eserleri, işte tarihi köprüleri görsünler, dinlensinler, öyle e, memleketlerine buradan devam etsinler veya memleketlerinin dönüşünde e, Avrupa'ya giderken de bunu yapabilirler. İşte Edirne tava ciğeri, Edirne beyaz peyniri, badem ezmesi, bademli kurabiye, Edirne ciğer sarma gibi lezzetlerini de tatsınlar. Çoluğuyla, çocuğuyla, eşiyle beraber Karaağaç'ta gitsinler, nehir boyunda bir Türk kahvesi içsinler, Türk çayı içsinler. Sonra da hem şehirlerine dönüşte de e, Avrupa'ya devam etsinler. O yüzden hani ya e, elbette kuşaklar artık değişiyor. E, Avrupa, Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımız dördüncü kuşak herhalde oluyor.
Dördüncü, evet. Beşinciye giriyor.
Alışkanlıklar da değişti. Artık eskisi gibi koştura koşturup Konya'ya, Trabzon'a, Çorum'a gitmiyorlar.
Evet.
E, biz de sohbetlerimizde bunu duyuyoruz. E, Fransa'dan çıktım, Prag'a uğradım, Budapeşte'ye uğradım, oraları da gezdim diyor. Bosna'ya uğradım, Saraybosna'yı gezdim diyor. Bizim de arzumuz kendi anavatanlarındaki Edirne gibi bu kadar tarihi eseri barındıran, Osmanlı İmparatorluğu'na yüz yıla yakın başkentlik yapmış, Fatih'in doğduğu, Bu şehri geze geze, doya doya gezsinler, keyif alsınlar.
Evet.
Dinlenerek de ertesi gün memleketlerine doğru yola çıksınlar.
Evet. Kemal Bey, bir şey daha sormak isterim.
Buyurun.
Şimdi tabii jenerasyonlar değişiyor. Öncesinde güvenlik sorunlarıyla alakalı e, valiliğimizin çalışmaları vardı.
Evet.
Biz bundan beş sene öncesinde böyle şeyler duyuyorduk. İşte gurbetçi vatandaşlarımızı yollarda sıkıştırdıklarını falan.
Evet.
Bu konuyla alakalı ciddi çalışmaların olduğunu e, duymuştuk.
Şimdi Volkan Bey şöyle, her geçen gün tedbirler artırılıyor. Yani bir önceki yıl yaşanan sorunlar masaya yatırılıyor. E, neler yapılabilir? Bütün kurumlar, belediyesiyle, bölgedeki jandarmasıyla, emniyetiyle, Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdürlüğü'yle, gümrük kapılarındaki personelle, esnafıyla, otel sektörüyle, turizm sektörüyle herkesle bir araya geliniyor. Yaşanan sorunlar konuşuluyor, tartışılıyor. Mesela e, geçen yıl göreve başlayan Sayın Valimiz özellikle e, gurbetçi vatandaşlarımızın bu sorunlarını en aza indirmek için yoğun çaba sarf ediyor ve bizlere talimat veriyor, kararları uyguluyor. E, on beş günde bir bir araya geliniyor. E, personel sayısı artırılıyor. Diğer illerden buraya pasaport kontrolü için polis takviyesi yapılıyor. Gelen polis, görev yapan polislerin sosyal ihtiyaçları daha sakin, daha rahat çalışsınlar. Çünkü yoğun vardiya değişimi oluyor. İnanın Edirne'deki tüm aktörler gurbetçi vatandaşlarımızın şehre girdikleri zaman otopark sorunu, işte bu e, seyyar satıcı sorunu, konaklamada yaşadığı sorunları gidermek için e, çaba sarf ediliyor. En aza indirilmeye çalışıyor. Ama sorunların tamamen bitirildiğini e, söylemek de imkansız.
Tabii ki.
E,
Şu da var, e, sorunların ne olduğuna dair e, gurbetçilerimizin de sizlere bilgi vermesi gerekiyor. O anlamda onlara da seslenmiş olalım ki yani sorunlar biz yani iletildi ama dikkate alınmadı algısı oluşmasın.
evet. Bize iletilmesi gerekiyor tabii ki.
Demek ki sevgili Havadis takipçileri,
Tabii şöyle, Alo yüz yetmiş altı var. Artık dijital kanalların hepsinden bizlere Edirne Kültür Turizm Müdürlüğü'nün web sayfasından mail adreslerimizi, Edirne Valiliği'nin mail adreslerini inanın biz her gün günde iki kere e, görevli arkadaşımız, basın ve halkla ilişkiler e, bürosundaki arkadaşlar her gün maillerimize bakıyoruz. İşte emniyeti ilgilendiriyorsa emniyeti, jandarmayı hemen bir hatta şey yapıyoruz. Tabii yoğun bir geçiş oluyor elbette. Ee, ama en aza indirilmesi için mesela çok ciddi anlamda peron sayısı artırılıyor. E, polis sayısı artırılıyor. Pasaport kontrol noktasındaki geçişler için dijital ilerlemeler yapılıyor. Bölgedeki tesislerin gıda yönünden, hijyen yönünden, sağlık yönünden Denetimleri yapılıyor. E, yine belediye temizlik çalışmalarını orada o bölgede artırıyor. Sosyal imkanlar artırılıyor. Sosyal bekleme saatlerine göre imkanlar artırıyor. Gümrük personel sayısını artırıyor. E, derdimiz burada, bütün derdimiz şehir olarak başta Sayın Valimiz bu konuda ciddi hassasiyet gösteriyor. Tüm kurumlarımız hassasiyet gösteriyor. Gurbetçi vatandaşlarımızın ana vatanlarına girerken yaşadıkları bu sorunları, yaşayacağı sorunları proaktif bir önceden sezerek bunların azaltılması için ciddi çaba sarf ediliyor. İnanın hani biz de e, dışarıda da e, kamu kurum müdürleriyle bir araya geldiğimizde işte jandarma komutanımız, emniyet müdürümüz gurbetçi vatandaşlarımızın sorunlarının en aza indirilmesi için ne yapabiliriz üzerine konuşuyorlar mesela. Yani herkes e, yanlış anlamayın dertleniyor.
Evet.
Yani sezonda e, en az e, sorunla bu sezonu atlatmak için dertleniyor. Bu e, noktada Edirne olarak bütün kurumlarıyla e, vatandaşlarımızı bekliyoruz.
Peki. Söyleşi için çok teşekkür ederim Kemal Bey.
Evet, biz teşekkür ediyoruz. Şimdiden hayırlı, sağlıklı, huzurlu, kazasız, belasız e, yolculuklar diliyorum. E, Edirne'ye gelin diyoruz. Edirne'ye girin, Edirne'yi yaşayın. Bu şehrin tarihi havasını yaşayın, koklayın. E, bir gece, iki gece konaklayın. Eşinizle, çocuklarınızla ecdadın bıraktığı bu eserlere dokunun, hissedin.
Peki, teşekkür ederim.
Evet.
Evet, Havadis Haber takipçileri, Kemal Bey ile söyleşimiz sona erdi. Kendisi nasıl ki biz Sıla yoluna çıkmadan önce bir hazırlık içerisindeyiz. Edirne Valiliğimiz ve tüm birimleriyle de hazırlık halinde olduklarını, kendilerinin de bizim buradaki yaşayacağımız tüm sorunların minimuma indirilmesi adına yapılan çalışmaları anlattılar. Bunlar sevindirici bilgiler.
Hepinize iyi yolculuklar diliyorum.